Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayram yaklaşırken baklavalarımızı yapmaya başladık ama benim baklavalarım bayram için değil. Sizlere bayram için fikir olması adına hemen paylaşmak istedim. Nasıl yapmışım tarifine geçelim. Öncelikle bir su bardağı ılık suyumu, bir su bardağı ılık sütümü, bir çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Üzerine iki adet yumurta, bir fiske tuzumu alıyorum. iki yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Yarım paket kabartma tozu ve üzerine iki yemek kaşığı sirkemi ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla bütün malzemelerimi homojenize olacak şekilde çırpmaya devam ediyorum. Benim sizlere verdiğim ölçü iki tepsilik arkadaşlar. Sizler tek tepsi yapacaksanız yarı ölçüye düşürebilirsiniz. Hemen unumun büyük bir bölümünü ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Biz bugün bütün gün baklavamızı yaptık arkadaşlar. Bugün beş tepsi baklava yaptık. Niye beş tepsi? Bayram için erken diyeceksiniz. Evet, bayram için yapmadım. Okulun kermesi olduğu için kermeslere yardım amaçlı yaptık. Komşumla beraber beş tepsi baklavamızı açtık ve kermesimize gönderdik. Ben size ilk önce iki tepsinin ölçüsünü veriyorum. İki tepsi yapmak isterseniz hemen sizler de bu ölçüden yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla. otuz bezeden aralarında kesip üzerlerine koyduğumuz için altmış kat baklavanız olacaktır. Ben hamurumu kasemde bir müddet yoğurduktan sonra masamın üzerine biraz daha un serpeleyip yumruklaya yumruklaya özlü bir hamur haline gelene kadar hamurumu yoğurmaya özen gösteriyorum. Bu tür hamurlarınızı ne kadar uzun yoğurursanız o kadar özlü ve güzel hamurlar elde edersiniz. Ben de çekim yaparak sizlere elimden geldiği kadar baklavamın yapını, yapımını çekmeye özen gösterdim. Yumuşaklığını da görüyorsunuz. Ne çok sert ne de çok yumuşak değil hamurumuz. Hemen hamurumuzu toparlayıp silindir haline getirdikten sonra hamurumuzu iki eşit bezeye bölüp onları da silindir haline getirip minik minik bezelere böleceğim. Bezelerimizi ceviz büyüklüğünde tutmamız yeterli olacaktır. Ben beşerli olarak açıyorum. Yıllardır bu şekilde yaparım. Hiçbir zaman da e, ölçümden de yapımından da şaşmadım. Her zaman da baklavalarım güzel oluyor. Gördüğünüz gibi ceviz büyüklüğünde hepsini hazırlıyorum. Bütün bezelerimi hazırladıktan sonra bir tepsilik olan otuz bezemi ayırdım. Hemen nişastamın içerisine batırıp avucumun içiyle şöyle hafif bastırıp beşli gruplar halinde hazırlamaya özen gösteriyorum.
Tepsilerimi de e, baklava tepsilerimi de kırk santimlik tepsi kullandım değerli takipçilerim. Bir baklavaya ne kadar şerbet gider diyorsanız bunu da sizlere buradan açıklayayım. Çünkü ben ıslatmadan vereceğiz. E, ıslatmamızı istemediler okuldan. beş bardak su, beş buçuk, pardon beş bardak şeker, beş buçuk bardak su kullanmanız baklavanıza yeterli gelecektir ve içerisine bir dilim de limon attığınızda enfes bir baklava yapmış olacaksınız. Bana ve tarifime güvenerek gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir baklava tarifi. Tabii ki önümüzde dediğim gibi bayram da geliyor. Bayram için erken haftaya yine yapacağım baklavalarımı. Bu haftadan dediğim gibi okulumuza yardım amaçlı baklava gönderdik. Küçük küçük hazırladıktan sonra gördüğünüz gibi pasta tabağı kadar açarak beşli gruplar halinde yine açıyorum. Hepsini hazırladıktan sonra bir kabıma beşli gruplar halinde yine yerleştiriyorum. Üzerlerine poşetle kapatarak on beş dakika dinlenmeye bırakalım. Bezelerimizi on beş dakika dinlendirdikten sonra tekrar masama hafifçe nişasta serperek bir defa serpiyoruz. Bir daha, bir daha serpmiyoruz değerli takipçilerim. Bir defa serpmeniz yeterli olacaktır. Önce merdane yardımıyla gerektiği kadar büyütüyorum. Daha sonra oklavaya geçeceğim. Sizler oklava kullanamam bilemiyorum diyorsanız merdane ile de güzel bir şekilde açabilirsiniz. Baklava çok kişiyi korkutuyor. Zor geliyormuş işte uzun saat. İnanın uzun değil arkadaşlar. Biz dört saatte komşum da yardım ettiği için beş tepsi baklava yaptık. Arada gördüğünüz gibi ben de tek tek sararak hamurlarımı havalandırıyorum. Gördüğünüz gibi çok da güzel inceliyorlar. Beşli açtığınız için kısa sürede gerçekten baklavanızı yapabilirsiniz. Ben de bütün bezelerimi gösteremiyorum. Açmasını tepsime açtım, yerleştirdim. Hepsini tek tek göstermeye kalksak inanın ki videomuz çok uzun oluyor. Sizin o değerli vaktinizi de çok almak istemiyorum. Ben hemen ikisini, son ikisini açmıştım. Kenarda beklettim. Bu bezemi de açtıktan sonra yerleştirip tepsime üç bezemi açmış oldum. Kıyılarından kestiklerimi de üstüne koyduğum için arkadaşlar beşli grup halinde olduğu için e, yarısına kadar otuz kat e, baklavanız oluyor. Diğer üç bezeyi de aynı şekilde kıyılarında kesip içine koyduğumuz için altmış kat ve gerçekten çok normal, ideal bir baklava oluyor.
Gördüğünüz gibi üç katımı güzelce yerleştirdikten sonra tam yarı yerine bolca cevizimizi serpiliyorum. Bol cevizli muhteşem bir baklava oldu arkadaşlar. Alıp yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kalan kıyılarımızı da üzerine döşelim. Hamurumuz da gerçekten çok güzel olduğu için yağ gibi kayıyor. Doyamadık biz bugün baklava hamuru açmasına. Dakikalar içerisinde gerçekten e, tepsilerimizi dolduruverdik. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok sevinirim. Beni merak edenler varsa ben İznikliyim, Bursa'da yaşıyorum. Yeşil Bursa'mızdan bütün takipçilerime sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten kolay, basit, benim için basit ya da inanın ki evinizde yapın, deneyin, kendi yaptığınızı daha zevkli yiyin, hem sağlıklı olacaktır, hem daha lezzetli olacaktır. Nasıl yaptığınızı bile bile yapmanız daha güzel olacak. Bunun da garantisini veriyorum. Bana ve tariflerime güvenerek gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Beşli açtığım halde görüyorsunuz ki incecik oluyor, tül gibi oluyor e, yufkalarımız. Beşli açtığınız zaman hiç yorulmadan, gerçekten bıkmadan severek açacağınızın garantisini veriyorum. Tabii ben sizlere bütün aşamalarını göstermek istediğim için e, videomu hızlandırarak e, çekmeye çalışıyorum. Son iki tane yufkamızı üzerine düz olması için güzelce yerleştirip bir bıçak yardımıyla hemen baklavamızı kesim kısmını komşuma bırakıyorum. Ben diğer yandan diğer baklavamı açmaya başladım. Kesim şeklini de hemen bir köşesini sizlere gösterip, işimiz dediğim gibi çok, bugün beş tepsi yaptığımız için biraz hızlı hareket etmek zorundayız.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizi de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ve gördüğünüz gibi biz baklavamızı bitirdik. Ben üç yüz gram tereyağı erittim arkadaşlar. Güzelce yoğurtlu kısmını süzdüm. İçerisine iki yüz milimlik bir su bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Tabii ki benim yağım iki tepsilik olduğu için arkadaşlar, dediğim gibi sizler ölçümü yarıya indirebilirsiniz. Veya bayram için tekrar tek tepsi ölçüsünü de sizlere verebilirim. Veya kanalıma göz atarsanız kanalımda tek tepsi ölçüsü de vardır. Oradan bakıp gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Fırınımı da bu arada yüz altmış dereceye açtım, ısındı. Yağlayıp hemen fırına vereceğim. seksen dakika kadar pişirmeye özen gösterin. seksen dakika olur, doksan dakika olur. Fırınınızın ölçüsünü siz biliyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi benim bütün baklavalarım hepsi pişti. Pişmiş halinde sizlere gösteriyorum. Dediğim gibi biz bunu şerbetlemedik. Alacak, şerbetleyecek olan insanlarımıza, arkadaşlarımıza afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket versin.